Fabinho!
Yanıtlayacağım şimdi.
Fabinho! Bilmeniz gereken her şeyden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosunda da birlikteyiz. Bu videoda Rodrygo ile Fabinho'yu inceleyeceğiz. İlk önce kartları bir ayrı ayrı konuşacağım. Yapmak mantıklı mı? Hangi pozisyonlarda yapmanız gerekiyor, yapmamanız gerekiyor? Sonra hemen deneyeceğiz zaten kartları. Şimdi Rodrygo. Rodrygo Silva de Goes. Ucuz olan 5-4. Kartların yükseltilme şekillerinde normalde benim bildiğim kupada yani düz showdownlarda berabere kalınca 1 alıyorlardı ama burada tüm zamana bakılıyor diye biliyorum. Kupayı kazanan 2 yükseltmeyi alacak ki diye biliyorum. Yanlışım yoksa. Şimdi Flair var. Kart 1.74 yüksek orta. 5 skill çok önemli. Yani böyle hücumcularda 5 skill olması çok önemli. Bu kadar hızlı ve driblingli oyunculara inanılmaz yakışıyor 5 beceri hareketi. Body type lean olabilecek en iyisi zaten. Hani lean 1.74 yüksek orta çalışma gerçekten kusursuz. Hani belki yüksek düşük olsa biraz daha iyi olabilirdi ama hiç sıkıntı yok. Kart şu an çok rahat kanat oynar. Yükseltme alırsa oyun sonuna kadar neredeyse forvet oynayabilecek kıvamda bir kart. Yapılması gerekiyor. Bence yapılması gerekiyor. Kadronuza uyuyorsa kanat 10 numara veya forvet oynatabileceğiniz için yapılması gerekiyor. Şimdi gelelim Fabinho'ya. Fabinho'da unique body type, kendine özel bir body type'ı var. Bu %100 iyi olacak demek değil ama genelde iyi oluyor unique body type'lar. Daha önceki Winter Wild Card ile falan da aynı ki o kart da böyle akıyordu. Şimdi kartları ben biraz denedim önden. Gerçekten çok iyi. Friendlies'de denedim. O yüzden burada gözükmüyor maç sayısı ama gerçekten çok iyi. Fabinho 1.88 orta yüksek, daha bir defansif orta saha gibi ama her şeyi yapabiliyor aslında baktığın zaman. Hız yerinde, dribbling yerinde, pas yerinde her şey var. 4-4 orta yüksek 1.88 boy, tam bir Gullit izlenimi alıyorum aslında. Keşke yüksek yüksek falan olsaymış kart ama şimdi ben onu 8 numarada deneyeceğim ilk önce. Defansif orta sahada gönül rahatlığıyla oynatabilirsiniz. Fazlasıyla yeterli bir kart defansif orta saha için. Yani ama 92 çeviklik, 92 denge, 88 hız ki bu iki yükseltme alırsa bu kartı düşünemiyorum. Yani şut 86, diğer her şey 90 ve üzeri olacak. Çok ekstra bir kart olacak iki yükseltme alırsa. Oyun sonunun oyun sonu olacak kart yani bence. Fabinho'yu o yüzden şiddetle tavsiye ediyorum yapmanızı. Çok hızlı, çok akıyor. Yani Vieira yerine yapılır mı? Değmeyebilir. Ama o hızlı şeyi istiyorsanız o akıcılığı yapabilirsiniz. Ama hani sanki böyle Vieira gibi bir oyuncunun yanında da çok iyi olacakmış gibi hissediyorum ki ben aslında üçlü böyle ölümcül bir orta saha. Lahm, Fabinho orta sahasında, Lahm, Fabinho, Vieira orta sahasında kullanacağım. Oyuncudaki diziliş şöyle: Fabinho, Rodrygo'yu bir şimdilik 10 numaraya bir atalım. Forvet'e bir atalım da bir deneyelim kartı, bakalım nasılmış, daha çok top gelsin. Bir inceleyelim kartları. Ben açıkçası bir iki tane friendly de denedim ama ilk kez tabii ki şeyde deneyeceğiz. Rivals'ta bir deneyelim kartları bakalım.
Uf, ping de var. Evet, rakibimiz kıpkırmızı, gerçekten sağlam kadro. Joe Cole dışında canavar gibi bir kadro. Ya şu Fabinho'nun bak hareketine dikkat edin, tamam mı? Ne kadar hızlı koştuğuna. Şu recovery hızına bak adamın ya. Fabinho! Fabinho! İlk şut. Nereden vurdun? Fabinho! Şimdi Rodrygo şöyle bir baktı. Rodrygo. Rodrygo. Rodrygo tık diye şöyle bırakayım dedim. Küçük ama yakına olmadı. Fabinho çok net kazandı. PlayStation 4'e geçtiğimden beri çok daha rahatladı oyun bu arada benim için ya. Atmadık Ronaldo'ya. Kendimiz gideceğiz. Rodrygo. Rodrygo. Rodrygo sol ayak. Müthiş bitirdi Rodrygo. Rage quit. Bir Fabinho bir Rodrygo bağladık maçı. Yo, ben Vieira, Fabinho şey oynuyorum. Hiç bana yetiyor, bilmiyorum. Tarzla alakalı. Jackie hoş geldin. Ya şu golü bir konuşalım ya. Fabinho. Fabinho. Nereden vurdun topa? Nereden? Alisson'u da avladı. Fabinho. Şuradan vurdu abi bu herif. Topa buradan vurdu ya. Fabinho. Çok iyi. Taksi tutsan 100 lira yazar. Aynen öyle. Evet. Eskilerde kaldı o böyle bağ yapsın diye bronz oyuncu koymak. Gerçekten duygusal anlar. 96 Mane. Şu kartın nasıl döndüğüne bir bakın. Defansif orta saha bu. Ah, bitirse var ya. Nasıl döndüğünü görüyor musun kartın? Fabinho güzel kaptı. Heung-min Son ve gol. Haydi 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 haydi.
Koptu gidiyor Rodrygo. Rodrygo ve gol! Bir dakikada gol. Rodrygo bir dakika 2 gol. 45'te buldu. Sol ayak plase Rodrygo. Fabi şöyle bir döndü. Baktı etrafına. Fabinho çok iyi bir top. Heung-min Son. Rodrygo. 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 İyi çıktı presten Fabinho, çarptıra çarptıra çıktı resmen. Fabinho çok iyi top. Rodrygo. Rodrygo Fabinho. Devam ediyor işbirliği. Rodrygo Fabinho. 2-0'dan 4-2. 3 gol bir asist Rodrygo. Burada tık diye kaptı Fabinho. Rodrygo'ya, Rodrygo'dan Heung-min Son'a gol. İkisi de var işin içinde. Burada zaten golü Rodrygo atıyor. Çok soğukkanlı. Burada <laughs> Rainbow üstüne. Çok güzel. Rodrygo. Şimdi Varane oynuyor Fabinho'ya. Fabinho çarptıra çarptıra çıktı. Önü açık. Çok güzel bir ball rolling. Şöyle bir Todibo'yu yapıştırdık bu tarafa. Sonra açık ortası zaten. Rodrygo. Çok iyi bir çalım. Açılar alıyor. Top arkasında kalıyor. Gol olmaz diye düşünürken Rodrygo ben atarım aga diyor. <laughs> İnanılmaz dar açıdan ve gol. Rodrygo. Ve elite çıkıyoruz. Video vardır hani ısınması normal diye. Kamera tele broadcast, yani tele yayın arkadaşlar kamera.
Rodrygo. Çok rahat aralıkların içi, böyle kalabalıkların içinden böyle aralardan gezebiliyor bu kart. Penaltıyı aldı Rodrygo. Fabinho'nun penaltıları inanılmaz. GG. Uf, kasıyor. Oo, oo, oo. Çok elverişli bir maç değil sanki adam incelemeye. İyi koşu lan, bravo. İyi koşu. <laughs> GG Tabs, tebrikler. Rodrygo 400, Fabinho 500. Şimdi Rodrygo şu an kanat ve kanat 10 numara santrofor. Üçünde oynayacak noktada bence. Ben beğendim kartı. Üçünde oynar şu an Rodrygo. Kanat, forvet, orta şey. Kanat, forvet, 10 numara. Üçünde oynar. Marksman basın. Yükseltme alırsa inanılmaz bir kart olur ama şu an bile çok iyi zaten. Lean 5-4. Fabinho kesinlikle defansif orta saha ve 8 numara oynar. Ama gayet güzel bir kart. Gördüğünüz gibi çok ilginç goller de atıyor. Yükseltme alırsa daha da ofansif olur. Yükseltme almazsa oyun ilerledikçe biraz daha defansif orta saha gibi kalabilir ama kesinlikle muhteşem bir kart. Kesinlikle harika bir kart. Yani çok fazla zaten her şey çok yüksek. Hangisi ikisini de yaparsanız hangisi yükseltme alırsa <laughs> onu şey yaparsınız. 8 numara oynatacaksanız Dinamo'ya gerek yok. Kart inanılmaz dönüyor zaten. Avcı defans oynatacaksanız gölge basabilirsiniz arkadaşlar CDM. Böyleydi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve son olarak iyi günler.